Lan! Adam gibi çalış. Hmm. Lan it! Seni buraya taşınan oynadım çağır. Çalış. Lan amına kodumun deli soykası. Git. İkide bir buraya gelme lan. İt. Getir lan ayakkabımı. Kör gözünü sikeyim he mi? Bir ayakkabıyı bulamıyorum. Anan nerede lan? Amına kodumun karısı. Lan muhtarın evine gideceğine kendi evine git. İneklere bak. Siktir lan. Sen de al bunu çabuk. Git. Kenarına çektim. Namazımı kıldım. Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim. Amına kodumun dedesi. Senin baban şarap çanağına sikeyim ben be. Bak ben hobi olarak dövmem adam. İşi sanata çevirir. Seni öyle bir yontarım ki içinden Davut heykeli çıkar. Benim dövmeyeceğim ne malum? Sen içinde anana mı benzetiyor? Yok başka zaman olsa verirdim ama şimdi vermem. Çok tatlı olmuş. Anne diyor bana hala ya. Gerçi hoşuma gitmedi de değil ha. Ha dünden kalan bir tencere barbunya var. Gel onu vereyim. <laughs> Anlaşıldı. Sana yarım somun ekmek, bir başla soğan vereyim de karnını doyur. <laughs> Ananı sikeyim.
Maalesef tedaviye cevap alamıyoruz. Sizin de bize yardımcı olduğunuz pek söylenemez. Belki bir ay daha. O da kendinizi yormazsanız.
Lan siktir git inek. Abdestsiz it. Sanki ben çok biliyorum yatsı namazı kaç rekat. Tövbe tövbe ya. Yahu bu gerizekalı İmam Taceddin bizi yatırım üstüne bastırarak mı kıldırıyormuş namazı bu zamana kadar? Vallahi iyi çarpılmamışsın amına koyayım. Ben bir daha gelmem bu camiye. Ben... Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisi. İn amına kodumun.
Lan eşekçi. Bu sefer de bunu mu düşürdün lan? Senin nasıl bakım yaptığını herkes biliyor. Sen emanet mi emanet demen eşek. Erkek bile olsa siken lan sen bunları. İnek. Bana bak. Muhtarın eşeği de kaybolmuş diyorlar. Epeydir yokmuş. Senin ahırda mı yiyorsa hala? Vallahi seni hiç gözüm tutmadı zaten. Lafını çok duyuyorum sağda solda. Gir, gir içeri. Mendebur. Asıl seni sikmeli amına koyayım. Öyle güzel bir kız olsan yatardın yapımcının altına. Tüttürüverdin yol. Ondan sonra ver elini halavut. <laughs> Kestirek mi lan? Bülent Ersoy gibi kestirek gitsin. Bizim gelinin bicikleri çatlamış. He bicik. Yani emziriyor ya. E, çocuk çok soğurmuş. Sen bicik ver bana, bicik ilacı. Ha Mansinov işte ondan ver.
Namı büyük bir
Helal olsun hocam. Ben hapisteyken benim hanıma çok yardımcı oldun. Üstünde çok emeği vardı. Helal olsun. Helal. Şunun adını da diyemiyorum ki. Nerede ya? Bu değil. Ha, susturucu susturucu. Dört bebesi var gelinin. E, yeter gari canım. Bundan bundan. E, şey, sen de eczacı mısın?
Evet.
Ha, benim kızım da İletişim Üniversitesi okuyor. Memessil olacak, memessil. <laughs> El arabasına devam.